Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen takipçileri, ben emlak danışmanı Şükrü Küçüksubaşı. Bugün sizlerle Balıkesir Manyas ilçemize bağlı Kızıksa köyümüzdeyiz. Eski belediye. Yerimiz dokuz yüz kırk beş metrekare arsa vasfında yüzde kırk iki kat imarlı. Bulunduğumuz yer Manyas merkeze beş dakika mesafede, Gönen merkeze, Balıkesir Gönen merkeze yarım saat mesafede. İki yola cephe. Tapuda avlulu kargir ev geçiyor ama maalesef yıllar önce evimiz yıkılmış. Bu şekilde köy merkezine giden resmi kadastro yolumuz. Yine önünden geçen bir resmi kadastro yolumuz var. Yerimiz toprak evden başlıyor. Cephesi yola kadar derinlik toprak evden. Yerimiz imarlı. Bulunduğumuz köy bayağı büyük bir köy. Haftanın bir günü pazar kuruluyor. Merkeze yakın devamlı dolmuşlar var. Buraya planlı projeli yüzde kırk iki kat ev yaptırabilirsiniz. Yerimizin drone görüntülerinde tam konumunu göreceksiniz. Şu an yerimizin ön cephesinde şu arkadaki ağaçlardan yola kadar şu an ön cephesinde devam ediyoruz. Karşıdaki komşu evimizin bittiği yer bizim de diğer cephemizin bulunduğu yer. Yerimiz bu şekilde. Yine buradaki yolda köy içine doğru gidiyor. Bu ağaçlar diğer sınırımız. Burada da yine bir komşu parselimiz mevcut. Yerimizin ada parsel ve fiyat bilgilerini videomuzun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Yine aklınıza takılan bir soru olduğunda bizleri telefon numaralarımızdan dilediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Evet. Yerimiz bu şekilde değerli izleyenler. Bulunduğumuz köyde market, kasap, nalbur, okul, her şey mevcut. Eski belediyeydi. Balıkesir Büyükşehir'e geçince mahalle statüsü aldı. Değerli bir köy. Bu güzel köyde bu güzel yerimize sahip olmak isterseniz bizleri telefon numaralarımızdan dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Bu arada köyümüzde doğalgaz da mevcut. Altyapı sorunu yok. Şimdi drone görüntülerini izleyebilirsiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
İlanlarımızdaki yerler için bizleri dilediğiniz zaman arayabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz elli bir yüz otuz yirmi doksan dört, sıfır beş yüz kırk iki beş yüz otuz dört sıfır altı yirmi. Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.